Maviş kızım, kınalı yavrum. Görürüm ki gene tasan yüzünü kaplamış.
Tasam benim yüzüm sarmasın da, kimi sarsın zineti kadın?
Açıl bakayım, nedir seni gamlayan?
Üzüm üzüm üzülürüm. İliklerime, kemiklerime kadar, dişlerime, tırnaklarıma kadar uykularım bölünür. Yusuf'umun yokluğuna az çok alıştım ama hiç olmazsa Rabbim bana bir çocuk nasip eyleydi. Bebemle avunur kederimi dağıtırdım.
Yavrum, varını veren utanmaz. Hiç yoktan yonga kopar mı?
Kolay gelsin, Çapanobalı gelin.
Ben namusu bitli avratlardan değilim. Söylemedim mi sana? Yoksa bunu unutmak işine mi gelir beyin oğlu?
Seni unutmanın mümkünatı olmuyor Maviş. Ben yüreğimi haram bir sevdaya kaptırdım. Sana çevreyi getirdiğimde elim eline değince parmaklarım ucu yandı. Yüreğim ortası kavruldu. O günden bu yana düşlerime düştün hep.
Çekil yolumdan derim sana!
Beyoğlu Seyit!
Seni beyin oğlu bildik, saydık, başımıza koduk. Bugünleri de mi görecektik?
Sen benim kulumsun, kapımda kurbanımsın. Sana hesap mı vereceğim?
Hesabı bana değil, döndüğünde babana verirsin.
Maviş kuşum ırak uçar, göğüs gerer, kanat açar. Kara gündü gelir geçer, gamlanma maviş gamlanma, gamlanma maviş gamlanma, gamlanma hey hey. Gelin mavişim baz olur, kanatları beyaz olur. Ayrılık ömrü az olur, gamlanma maviş gamlanma, gamlanma maviş gamlanma, gamlanma hey hey.
Görsem ne olur Yusuf seni, perişandır gönül kuşu. Göremezsin gözüm yaşı, kanlı seller desellerde, kanlı seller desellerde, kanlı sellerde. Koyun meler, kuzu meler, gözyaşım hendeye dolar. Ağlayanlar bir gün güler, gamlanma Yusuf gamlanma, gamlanma Yusuf gamlanma, gamlanma Yusuf. Ağlayanlar bir gün güler, gamlanma Yusuf gamlanma, gamlanma Yusuf gamlanma, gamlanma Yusuf.
Sızılar yaram gönlümde, arar deva bulmaz tabi. Ey talihsiz telli durnam, gör Yusuf ne halde halde, gör Yusuf ne halde halde, gör ne halde.
Gamlı halim sormaya, yarama merhem sürmeye. Yusuf'um gelecek diyor, gözüm yollarda yollarda, gözüm yollarda yollarda, gözüm yollarda. Yusuf'um gelecek diyor, gözüm yollarda yollarda, gözüm yollarda yollarda, Gözüm yollarda.
A benim humar bakışlı yayla çiçeği, elleri hünerli kızım. Haberin olsun, gayrı bahtın açılıyor. Açılıyor ama ayağına gelen nimeti tepmezsen.
Zala kadın, dilinin altındaki nedir? Hangi işe koşuldun de bana?
Gönül beyoğlunun göz benim, mana beyoğlunun söz benim. Seyit'in ağzı var dili yoktur, sazı var teli yoktur. Elçiye zeval yoktur a kızım.
Bak hele bana zala kadın, ben evli barklı bir hatunum. Ağzın dilin nasıl varır buna? Benim koç gibi bir helalim var, bilmez mi o? Bilmez mi ki ben ölürüm de gene harama ayak basmama?
Yükünü pek bu kadar yüceye yığmasan iyi edersin derim. Beyin oğluyla kimse baş edemez. Kara Seyit dedi ki, Maviş eğer gönül yarama melhem olmazsa, onu yoldan çıkarır, sürüm sürüm süründürürüm. Kurda kuşa pay olmadan, Beyzademle murad alıp, murat vermeye bak!
Brezala kadın, beyoğlu beyliğini bilsin, yoluna kul olayım. Ara namusa yürümesin, ayağına yol olayım. Aksi halde ne ederse etsin, boynumu veririm de koynumu vermem ona!